Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi, yine iş yerini açtık. Şu anda Bolat FM 20 yani köy aracının eksiklerini, kalite kontrollerini yapıyoruz. Diferansiyelinde hafif bir boşluk çıkmış. Onun için diferansiyeli söküp incelemeye aldım. Evet arkadaşlar, yaşadığımız deprem felaketini, depremin üzüntüsünü hep beraber yaşıyoruz. Elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Köylerimizde odun yardımı tır tır yükleyip gönderiyorlar. Daha dün Gülören köyünde eski çalıştığım yerde tırları yüklüyorlardı. Böyle güzel görüntüler insanı duygulandırıyor, gururlandırıyor. Şimdi asıl meseleye geleceğiz. Bizim insanımız hiç akıllanmıyor. Bir işi anlaştığın zaman mesela parasını, maliyetini ne kadar sürede ya da işçiliğini anlaşıyorsun. Değil mi? Anlaştık şimdi. Adam işini bitiriyor. Sonra bakıyorsun ki bir sürü eksikler yapmış. Ama peki neden yapıyor? İşçilik, kendisine çalışan işçilerin maliyetini, yani maliyetini düşüreyim diye bazı iş, mesela kolona 10 demir koyalım diyorsun. Adam gidiyor 8 demir koyuyor. 4 sıra kolon yapalım diyorsun. Mesela adam gidiyor 3 sıra kolon yapıyor. Ama anlaşma öncesi 4 sıraydı değil mi? Parayı falan anlaşırken 4'tü değil mi? İşte arkadaşlar, sadece bir örnek verdim. Örnek verdim işte. Bazı insanlarımız parayı anlaştıktan sonra yani önceden söyledin, isteklerini söyledin ama hep eksik gönderiyorlar. Bu insanlara fırsat vermeyelim. Tamam, bu eksik yapan eksiği mesela sadece inşaatta demiyorum. İnşaatta çalan da vardır. İnşaat çimentosundan, işçiliğinden, demirinden, ya işçiliğinden de çalanlar var. İşçiliğinden neden çalıyorlar? Mesela 100 demir yerine azaltıp tel bağlama süresini kısmak için bazı demirleri takmıyorlar. Gereksiz diye. Bir şey olmaz diye. Bazen de bizim insanımızda bir şey olmaz kafası var. Tehlike falan olduğunda mesela inşaatlarda çalışan birçok insanımız bir şey olmaz kafası ise emniyet kemeri takmıyorlar. Öldükten sonra da Allah'a kader deyip geçiyorlar. Ama Kur'an ne der? Biz her insanın çabasının kendi, yani her insanın kaderi kendi çabasına bağlı kıldık der. Allah insanlara zulmetmez. Fakat insanlar kendilerine zulmeder. Değil mi? Ha, şimdi bunlar düşüp mesela kemer bağlama düşüyor, ölüyorlar. Ondan sonra kader deyip geçiyorlar. Bizim yapmamız gereken önce önlem almak, takdiri Allah'a bırakmak, Rabbimize bırakmak. Evet arkadaşlar, önce insan olmayı öğrenmemiz lazım. Önce insan olmayı. Anlaşma yaptığın gibi yaptığın anlaşmaya uyarak aynı şekilde ürün teslim etmeniz gerekiyor. Bir şeyin yani adamdan anlaştıysan aynı şekilde yapmak namustur, şereftir. Sadece inşaatta demiyorum, gerekse arabalarda, gerekse lastiklerde, gerekse neylerde, oyuncak arabalarda, gerekse cep telefonlarında, yani her şeyde, gerekse yemeklerde mesela ürünlerde falan, yağlarda falan kilodan çalıyorlar biliyorsunuz, gram gram çalıyorlar. Ben şimdi soruyorum ki bu inşaattan çalanlardan başka ürünlerden çalanların ne farkı var diyorum. Hiçbir farkı yoktur. Aynıdır, aynı zihniyettir. Evet, böyle bir şey. Böyle bir şey. Bazı birçok insanımız inşaattan çalanları suçlayacak ama dönüp de aynaya bir baksınlar. Ben gıda malzemesinden çalıyor muyum? Ben buradan çalıyor muyum? Bunu sorgulamamız lazım. Bunu kendimizi de dönüp aynaya da bakmamız lazım. Önce bir insan olmamız lazım. Ben bu gibi az karşılaşmadım. Çok karşılaştım. Anlaştıklarım sözlerine uymuyorlar. Her şeyi eksik yapıyorlar. Tam yapmıyorlar. Denetlemezsen daha eksik yapıyorlar. Yani uyarmazsan, denetlemezsen daha da baştan savma iş yapıyorlar. Hatta söylemeden edemeyeceğim ki bana çalışanlar bile ara ara böyle böyle eksik yaptıklarını bizzat şahit oluyorum. Baştan savma iş yapmayın diyorum.
Adam gibi iş yapın diyorum. Ya da ben söylediklerimi neden yapmıyorsunuz diyorum. Değil mi? Her neyse, iş yerini açtık. Söz verdiğim makineleri teslim etmeye çalışıyorum. Her teslim ettiğim makinede stresimi, üzerimde bulunan stresi atmış olacağım. Yani şu anda fazla bir baskı yok. Ama geriye kalan iki makine var. Bundan sonra iki makine de gelirse böyle teslimatı uzun süreye kalmaması için elimden geleni yapacağım. Fazla uzun parasını alıp uzun süre teslimatları, yani bekleyen teslimat sevmiyorum. Yani önce gelip mal gelmeli, malzeme gelmeli. Ondan sonra satacaksın, kafan rahat olacak değil mi? Sonra gelene kadar beklemeyeceksin. O üzerindeki bekleyen iş stresini üzerinden atacaksın değil mi?
Tabii.